Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün Mattpear'dan Grzeski, yani ceviz. Açıkçası çok merak ettiğim bir aroma, ceviz tütünü. Yani daha önce hiç cevize benzer bir şey içtiğimi hatırlamıyorum. Tabii bunda da umarım ceviz benzer bir şey değil de ceviz tadını alırız. Öncelikle bir Mattpear'ımızı tanıyalım. Mattpear, Rusya'nın 2017'de üretime başlayan, yani tütün olarak üretime başlayan firması. Kendisinin ayrıyeten nargile takımları da var. Çok harika takımlar üretiyorlar. 50 gramlık olarak bize geliyor. Üzerinde bir Rus bandrolü görüyoruz kutunun üzerinde. Bu çok beğenilen ve birazcık içimi ağır olan bir tütün. Çünkü puro yapraklarından yapılan bir dark tütünden bahsediyoruz burada. Acaba aroması da kendisi de bu kadar bu ağırlığı karşılayabilecek mi? Onu da merak ettiğimiz bir tütün kendisi. Gördüğünüz gibi güzel bir yan tarafında bir Rus bandrolü görüyorum. Onun arkasında, arka tarafında muhtemelen üretim tarihini belirten bir yazı görüyorum. Çünkü genelde bunların son kullanma tarihi midir, üretim tarihi midir Rusça yazdığı için çok net anlayamıyoruz ama genelde yazılar Rusça zaten. Geçen sefer ben Mattpear'ın bir şeyini denediğim zaman, tütününü denediğim zaman bunun bir gramajına bakmıştık. Gramajı paketle beraber 50 gram diye görünüyordu. Bu da beni açıkçası üzmüştü. Umarım aynı üzüntüyü bir daha yaşamam. Öncelikle bir paketle beraber bakmak istiyorum. Evet. Abi 50 gramı <laughs> paketle beraber yapmışlar. Bu sinir bozucu bir şey benim için. Gerçekten. Gördüğünüz gibi her tarafında Rusça yazdığı için çok fazla kutuyla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Şu bandrolü açalım. Şöyle güzel bir yazısı ve şu içinde de hoş bir lülenin içindeki hanımefendiyi görüyoruz. Ve şu şekilde de tütünümüz çıkıyor. Bir de bu şekilde şeyine bakalım mı? Gramajına bakalım mı? Bence daha iyi olur. Çünkü gramajlara da artık bakmak bence önemli oluyor. Ve gördüğünüz gibi 4,5 gram. Şurada Mattpear'ın armudunu görüyoruz. Arka tarafında paketin. Ön tarafında ise yine kare kodunu görüyoruz ve 50 pm 50 gram olduğunu belirten herhalde bir yazıyı görüyoruz. Şuradan da bir açım bölümü var. Tabi dark tütünleri ben böyle haldır küldür açmıyorum. Açmadan önce şu şekilde bir tütünü geriye doğru itip, tabi bunu herhangi bir kart varsa yanınızda çok daha iyi olur da ben şu an onunla çok uğraşamadığım için şu şekilde açıkçası bir hemen biraz geriye doğru itip açıp size göstermek istiyorum. Heyecanlı bir bekleyiş oluyor benim için. Çünkü merak ettiğim bir tütün.
Abi değişik güzel bir ceviz kokusu alıyorum. Bu bildiğiniz taze ceviz kokusunu alıyorum. Hani taze ceviz birazcık daha böyle nasıl diyeyim size. İlk başta acımsı olur ya, kuruduğu zaman daha tadı yerine oturur. Bunda da hafif bir cevizimsi. Tütün yaprakları ince ile orta kıyım şeklinde şu şekilde hafif göstereceğim. Bu sefer tabağı boşaltmayacağım. Çünkü şöyle çok tabağı boşaltmaya da gerek de yok şu anda. Gayet dediğim gibi hoşuma giden bir kokusu oldu. Umarım kokusu kadar tadı da güzel olur. Yani çünkü ya gerçekten çok değişik bir kokusu var. Yani şu an <laughs> bunu çok size tarif edemiyorum ama hemen yapımına bence geçmek istiyorum. Çok da sizi bekletmek istemiyorum. Hadi hemen yapımına geçelim. Mattpear nasılmış bir görelim. Evet. Şimdi geldik Mattpear ceviz tütünümüzün tadına bakmaya. Şimdi daha önce ben ceviz tatlarında olan, yani sadece sek ceviz değil de başka ceviz tatlarında olan tütünleri denedim. Ama ilk kez sek ceviz ve dark tütün olarak deneyeceğim. Bu şahsen beni heyecanlandırıyor. Yani neyle karşılaşacağımı tam olarak bilmiyorum. Bakalım bir. Valla daha bismillah birkaç çekim yaptık ama hafif bir ceviz tadıyla bizi karşıladı yani. Hafif demeyeyim de daha doğrusu taze bir cevizle bizi karşıladı. Taze, taze ceviz tadını zaten seven birisiyim. Bir de üzerine böyle bir tat alınca şu anlık açıkçası başlangıç ilk birkaç nefeste aldığın tat da bazen önemlidir. Çünkü bu tat ilk gerçek tadı sana ifade ediyor. Ondan sonra gelecekler açıldıktan sonra, bazıları açıldıktan sonra daha iyi oluyor. Bazıları başlangıçta. Ama genelde başlangıçta ilk aldığın tatlar birazcık daha şeydir, kesin tatlardır yani. Bakalım. Tütünümü ilk başta yüksek ısıyla başladım açıkçası. Daha açılma seviyelerinde. İlk aldığım tat, tam size bahsettim ya, taze ceviz tadı. Şu an o tat ağzıma anında alışmaya başladı. Bu da hoşuma gitmedi ama şu an ağzımda hissetmeye çalıştığım benim, yani damağımda, dilimde hissetmeye çalıştığım benim ceviz tadı. O size bahsettiğim taze ceviz tadı.
Size bunu nasıl tarif edeceğim bunun tadını biliyor musunuz? Hiç hayatınızda taze ceviz yediniz mi bilmiyorum ama yeşil ceviz olur böyle. Kabuğu yeni, dış tarafındaki yeşil kabuk yeni çıkmıştır. Bayağı tazedir bildiğiniz yani. Kırdığınız zaman böyle hatta hafif esner o. Yani birazcık esneme payı bile vardır. Onu yediğiniz zaman cevizin yanında hafif bir zarından kaynaklı, üst tarafındaki zardan kaynaklı bir şey alırsınız. Acılık alırsınız. O acılıkla beraber bildiğiniz taze ceviz tadı alıyorum şu anda. Tütün zaten başta söylediğim gibi bir Rus tütünü. Kendini güzel bir şekilde ifade ediyor şu anda. Tabii uzun içimde birazcık daha belli olacak bu. Isıya dayanıklı bir tütün, güzel bir tütün o konuda. Isıya dayanıklı olması hoşuma gitti açıkçası. Birazcık içelim, birazcık bakalım. Ondan sonra birazdan tekrar görüşürüz. Evet, geldik artık ikinci bölüme. Ortalama bir saatten fazladır içtiğim Mattpear'ın ceviz tütünü var. Bana çok değişik bir deneyim yaşattı. Şöyle söyleyebilirim. Sek olarak biraz enteresan bir tütün. Yani o taze ceviz dediğim, size tabir ettiğim tattan dolayı hafif bir acılık var tütünde. Bu size nasıl tabir edebilirim yani? Tütün boğazınızı direkt olarak yakan bir tütün değil ama boğazınızda hafif bir acılık bırakan bir tütün. Tat olarak gerçekten aroma olarak aromasını yansıtmaya çalışıyor ama uzun süreli içimlerde şöyle bir problem yaşıyorsunuz. Ağzınıza tat alıştığı için birazcık daha aromayı daha az hissetmeye başlıyorsunuz. Tütün duman ve ısıya dayanıklılığı konusunda fena değil. Duman olarak bir tık daha öbür Mattpear'lara göre bir tık daha düşük olduğunu gördüm. Çok fazla değil ama bir tık daha düşük. Ama kesinlikle şunu söylüyorum. Tütün bize yansıttığını karşılıyor yani. Çok yüksek ısılarda bile bu tütünün yanmayışı benim hoşuma gitti. Ben bu tütünü size şöyle tarif etmek istiyorum.
Yani direkt olarak ben bir ceviz tadı alacağım, evet yani bir içeceğim bir ceviz tadı alacağım derseniz ufak bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Yani direkt olarak cevizi daha taze bir ceviz olarak alıyorsunuz. Başlangıçta ağzınızın alışma süresi çok hızlı oluyor. Ve ondan sonra aldığınız aromasal tatta bir şey yaşamaya başlıyorsunuz, farklılık yaşamaya başlıyorsunuz. Ve bu azalmadan da sizi pek hoş olmayan bir şekilde etkilemeye başlıyor. Ama hala damağımda ben o acı tadı, hala damağımda hafif de olsa bir ceviz tadını hissedebildiğimi size tarif edeyim. Şimdi çok uzatmadan size ben bu tütünün puanlamasına geçmek istiyorum. Şurada bir puanlama tablomuzu açalım. Bu tütünü aromasal olarak 5 vermek istiyorum. Çünkü tütün güzel bir tütün olsa bile aroma olarak istediğimiz noktaya bir türlü gelemedi. Ama aroma hala geldiği için 5'i hak ettiğini düşünüyorum. Yoğunluk olarak baktığımız zaman kesinlikle bir dark tütün olduğunu bize hissettiriyor. Ve dark ağırlığını da çok fazla hissettiriyor. Hatta birçok darktan daha ağır olduğunu da söyleyebilirim. Mesela Master'lerden daha ağır, çok çok daha ağır bir tütün. Ya da atıyorum Spectrum'un beyaz paketinden de çok daha ağır bir tütün. Siyah paketi yok. Siyah paketi bunun ağırlığına yakın olduğu için ikisini kıyaslamak birazcık daha saçma olur. Ama şöyle söyleyeyim, o ağırlıkla sizi fazlasıyla doyuruyor yani. Onun için biz yoğunluğuna da bunun 7 verelim. 7 gayet yerinde bir rakam olur bunun için. Duman olarak baktığımız zaman dumanda bir iki çekişte size daha net göstererek puanlayalım. Gördüğünüz gibi duman da ısıyı çok yoğun verdiğiniz zaman, ki bu kadar yoğun ısıda nargile içmek pek kolay değil. Her tütünde kolay değil. Ama buna çok yoğun ısıyı verdiğimiz halde de bu derecede iyi bir duman çıkartıyor. Bu derecede şey yapıyor. Öbür Mattpear'larla çok ayırt etmeden ben de buna 7 vermek istiyorum aynı şekilde. Şimdi geldik kokuya. İçeride bir ceviz kokusu bıraktığını kesinlikle söyleyebilirim size. O hafif de olsa bir ceviz kokusu var. Aslına bakarsanız koku konusunda birazcık merak uyandıran bir tütün. Taze ceviz kokusu içeride var. Buna ben sabahtandır bu kokuyu alabiliyorum yani, onu söyleyeyim. Özellikle de ortam değişikliğinden gelen birisi, yani farklı bir ortamdan gelen birisi daha net kokuyu alır. Onun için koku olarak da 7 vermek istiyorum. Şahsen beğendiğim bir tütün oldu mu? Oldu. Ama dediğim gibi birazcık daha orta ve ortanın bir tık üstünde puanlamayla size bunu net olarak anlatmaya çalıştım.
Bu tütün daha çok karışımlarda kendini belli eden bir tütün olduğu geçiyor. Daha sonra biz bunu başka bir karışım olarak deneyip bir de o şekilde de deneyeceğiz aslında bakarsanız. %50 gibi bir karışım oranı hazırlamayı düşünüyorum. Çok karışımda ben karışımlı tütün diye bir şeyi her zaman söylüyorum. Çok kabul eden birisi değilim. Çünkü tütün ilk başta sekken güzelse güzeldir. Karışımda ondan sonra daha farklı bir şekilde kullanılabilir. Pasta dilimi şeklinde yapılacak bir karışım olacaktır muhtemelen bu da. Bunu da hatta Spectrum'un Cookies and Milk aromasıyla karıştırarak bir denemesini yapacağım. Belki video olarak yaparız bunu. Belki de şahsi olarak ben bunu çeker başka bir videoda size bunun daha çok açıklamasını yaparım. Şu ana kadar tütün hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Daha fazla bir şey eklemeye de çok fazla gerek yok. Mattpear dediğim gibi ısı olarak yüksek ısıya dayanıklı ve size vaat ettiğini az çok verebilen bir tütün. Ama aromasal olarak hangi tütününü içersem içeyim ağzımda çok ciddi bir aroma tadı bırakmadığı için tabii ki aromasal olarak bazı durumlarda sıkıntıları var. Ama tekrar yineliyorum, yoğunluk olarak gayet dark tütün sınıfında ve dark olarak size yoğunluk konusunda fazlasıyla tatminkar olduğunu da söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için de tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.